Herkese yeni bir mekandan merhabalar. Bugün Villalar bölgesinde sizlere 262 metrekare arsa üzerinde 4+1 açık mutfaklı tam müstakil dubleks tarzında özel havuzu bahçeli barbekülü 10 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Evet, şu anda villamızın ön cephesindeyiz. Garaj bölümünde bir araçlık veya iki araçlık bir garaj bölümümüz var burada. Hemen sağ tarafta bir büyük kullanışlı bir havuz bölümümüz var. Ön cephede bir veranda bölümümüz var. Oldukça geniş bir havuz bölümümüz var burada. Hemen yan tarafta bir bahçe bölümümüz var. Dış cephede genelde gri ve de beyaz tonların hakim olduğu renkler tercih edilmiş. Zemin katta ve orta katlarda aplikler var. Aşağıda spot aydınlatmalarımız mevcut. Camlarda otomatik panjurlarımız var. Sinekliklerimiz mevcut. Hemen üst taraflarda güneş kırıcılarımız var. Hemen girişin sol tarafında Apollon Tapınağı'nın benzeri havalar katması için güzel bir mimari desen uygulamışlar buraya. Hemen villamızın arka köşesinde bir barbekü bölümümüz var. Arkada geniş bir veranda tarzında bir alanımız mevcut. Güvenlik kameramız ve alarm sistemlerimiz mevcut villamızda. Evet, şu anda villamızın ön cephesindeyiz. Kaliteli bir çelik kapımız var burada. Göze hitap eden tarzda. Şu anda sizlere villamızın koridor alanını gösteriyorum. Antre alanı. Bir salon büyüklüğünde gerçekten çok büyük bir antre bölümümüz var. Üstte bir gergi tavanımız var. Spot aydınlatmalarımız mevcut. Bölgenin en geniş antrelerinden bir tanesi diyebilirim sizler için. Gerçekten bir salon büyüklüğünde. Hemen sağ tarafta şöyle göstereyim sizlere. Bir ayakkabılık bölümümüz var. Beyaz tonlarda yaklaşık 6 kapaklı bir dolap bölümümüz. Burada merdiven altında 2 kapaklı bir dolap bölümümüz var. Merdiven altı tamamen boş bırakılmış. İstenirse bir dolap yaptırarak burayı ayrı bir alan olarak da değerlendirebilirsiniz rahat bir şekilde. Bu katta hemen sağ tarafımızda salon mutfak bölümümüz. Sol tarafımızda girişte bir yatak odası bölümümüz. Hemen onun yan tarafında ise bir banyo WC bölümümüz var. Şu anda sizlerle beraber salon kısmına geçiyorum. Oldukça geniş ve de kullanışlı, ferah, güneş alan, kuzey doğu cepheli bir salon bölümümüz burası. Yerlerde 60'a 120'lik fayanslar tercih etmişler. Mutfakta beyaz tonlar göze hitap ediyor burada. Çok güzel bir tavan aydınlatma sistemimiz var. İşte gizli ledlerimiz mevcut. Güzel bir aydınlatmamız var burada.
İşte kullanılan beyaz fayanslar, küçük fayanslar da beyaz tonlarda tamamen birbirine uyumlu renk dizayn etmişler burası için. Hemen batı cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Havuz bölümüne rahatlıkla çıkabilmesi için insanların bir sürmeli pencere sistemimiz var. Doğu cephesine bakan bölümde de iki tane sabit cam bölümümüz var. Camların ön tarafında otomatik panjurlarımız var. Klima yerlerimiz hazır. Kalorifer yerlerimiz hazır. İsteyenler burada klima kullanabilir. İsteyenler ise kalorifer peteklerini taktırarak rahatlıkla güzel bir yaşam sürdürebilirler burada. Salon bölümümüzü gördünüz. Şu anda girişteki yatak odası bölümünü gösteriyorum. Oldukça geniş ve de kullanışlı. Tamamen güney cepheli, güzel bir tavan aydınlatma sistemi olan, güzel bir aydınlatma sistemi olan güzel bir yatak odası bölümü burası. Giriş katta yatak odası şu anda çok mantıklı. İleriki dönemlerde büyüklerimiz için, diz ağrısı çeken insanlar için hayatlarını biraz daha kolaylaştırıyorlar bu tarz yerler. Hemen bahçe bölümüne bir çıkış vermişler sürmeli pencereyle burada. İçteki kapılar gerçekten çok güzel. Tamamen dolu, ağır kapılar bunlar. Evet, şu anda sizlerle beraber bu katın ortak banyo WC bölümüne geçiyorum. Sol tarafımızda güzel bir Hilton lavabomuz var. Ayna bölümümüz var. Tek kapaklı bir dolap bölümümüz var. Asmalı bir WC bölümümüz. Siyah çıtaların hakim olduğu bir duşakabin bölümümüz var. Duşakabin alanının içi geniş ve de kullanışlı. Büyük bir alana sahip güzel bir havalandırmamız var kare tonlarda. Dikdörtgen tarzında kullanışlı bir banyo WC bölümü oluşturmuşlar burada. Evet, şu anda sizlerle beraber birinci kata çıkıyorum. Merdiven basamakları gerçekten çok rahat, dik değil, rahatlıkla çıkabileceğiniz tarzda bir merdiven basamakları tercih etmişler. 15 basamaklı bir merdivenden çıkarak birinci kata geliyoruz. Güzel bir koridor bölümümüz var burada. Batı cephesine bakan bölümde iki tane sabit camımız var. Ortalarında yeni düzende lambalar tercih etmişler. Güzel bir aydınlatmamız var tavanda. Evet, şu anda sizlere buradaki yatak odasını gösteriyorum. İkinci yatak odası. Burası ebeveyn banyolu bir yatak odası. Gri ve de beyaz tonların hakim olduğu bir renk dizaynımız var. Tavan tasarımımız çok güzel. Güzel bir aydınlatmamız var. Klima yerlerimiz hazır.
Buranın kendine ait ebeveyn banyosu, küçük bir lavabo bölümümüz var. Asmada bir WC bölümümüz. Duş bölümümüz mevcut ve batı cephesine bakan bölümde de bir küçük havalandırmamız var. Buranın kendine ait olarak bir balkon bölümümüz var. Yani iki kişinin veya üç kişinin rahatlıkla oturabileceği güzel bir balkon bölümü. Evet, buradan çıktık, sizlerle beraber bu katın ortak banyo WC bölümünü gösteriyorum. Dikdörtgen tarzında geniş ve de kullanışlı bir alana sahip burası. Hemen sol tarafta bir Hilton lavabomuz, ayna bölümümüz, bir dolap bölümümüz, asmalı bir WC bölümümüz, duşakabin bölümümüz ve havalandırmamız var. Son derece geniş bir alana sahip burası. Ve şu anda 3. yatak odasını gösteriyorum sizlere. Kare tarzında kısmi güney ve doğu cepheli kare tarzında güzel bir yatak odası bölümü var burada. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. İşte gizli ledlerimiz mevcut. Aydınlatmamız göze hitap ediyor tarzda bir aydınlatma sistemimiz var. Gerçekten bölgedeki villalara bakıldığında kullanışı kaliteli bir yapıya sahip burası. Ve son olarak sizlere dördüncü yatak odasını gösteriyorum. Geniş ve de kullanışı büyük bir alana sahip burası. Güzel bir tavan aydınlatmamız var. İşte gizli ledlerimiz mevcut. Aydınlatmamız güzel. Sade tonlarda aydınlatmalar tercih etmişler burası için. Ve son olarak buranın balkon bölümü, iki kişinin veya üç kişinin rahatlıkla oturabileceği geniş ve de kullanışlı bir balkon bölümümüz burası. Güzel bir duvarda apliğimiz mevcut. Klima yerlerimiz hazır. Gerçekten bölgedeki en güzel, en kaliteli villalardan bir tanesi. Villamızın tanıtımı bitti. Oturuma hazır, yaşam için ideal bir bölge. Yaz kış kalabileceğiniz, kafa dinleyebileceğiniz, şehrin gürültüsünden uzakta, rahatlıkla yaşam sürdürebileceğiniz güzel bir villa tanıttık sizlere. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Sizlere saygılarımı sunuyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere.